Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu, Minecraft mod, Modlu Minecraft'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün hemen evi bir dizayn edip e, hemen şeye gideceğiz. Köye gideceğiz. Biliyorsunuz geçen bölüm Muhammed köy bulmuştu. Hemen hızlıca edeceğiz. Çok uzun sürmeyecek şey. E, hemen şöyle yaptık.
Bu arada Ahmet çok güzel ayarlamışsın evi.
Muhammed koydu. Tamam. Muhammed crafting table var bende. Neden var? Neyse bilmiyorum. Bir tanesini, iki tane crafting table yaparız.
Bir. Kanka koy.
Ee, crafting table'ı şöyle.
elli dört tane yeter değil mi cam?
Crafting table'ları şöyle bırakacağım arkadaşlar.
elli dört tane cam yeter yani kanka, ne kadar?
Şöyle bırakayım arkadaşlar ki daha güzel gözüksün. Odunlar gidebilir ama geldi. Muhammed diğer şeyi de versene.
Hı. Efendim ne? Bunu ne yaptın Ahmet? Neden iç aşağı koydun?
Tamam, bunu alalım. Aşağı koyalım ki çok yer kaplamasın.
Şu, şunlar e, sandıklar yukarıda kalabilir bence.
Sandıklar yukarıda kalsın, bir şey olmaz.
Bu arada Ahmet evi çok güzel ayarlamışsın baksana. Tam oturmuş.
Şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu alabilir.
Ahmet onu alma, onu alma, onu alma şu an. Şu an alma.
Tamam. Şu an almayacağız.
İçine şey pislenecek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an köye mi gidelim hemen?
Ee, evet köye gidiyoruz şimdi. Ben bir yemek yiyeyim ama önce. Ben burada yemek pişirmiştim.
Var, al.
Ne oldu?
Al.
Ha, cam. Son bölümün son dakikalarına doğru da cam şey yaparız. Camı yerleştiririz. Sonra bu bölümü kapatırız.
Gel Ahmet gidelim.
Şöyle yeter bu kadar ya. Evet arkadaşlar, köye gidiyoruz. Hızlanamıyorum. Niye Muhammed hızlanamıyor?
Ee, hız, iki kere bas ona. Ha, tamam. Arkadaşlar köy şu yukarıda. E, golemi de öldürelim.
Hemen.
Golemi öldürelim mi yoksa köye mi getirelim?
Golem köy.
Köy.
Köyde zaten golem.
Yok bizim köye. Getirelim.
Bizim köye.
Korur böyle bizi. Yoksa korur.
Korumaz ki.
Kanka golem kime vuruyor?
Tamam vuruyor da öldürürler.
Yok lan biz bizim eve hani yer yapacağız ya. Bir de e, şey ba ip bağlayabiliyoruz şey goleme.
Arkadaşlar tabletimin ışık olduğu için dışarıda çektiğimiz için kelebek kondu az önce. Pardon. Siz görmediniz tabi de. Bu ne Muhammed? Kim böyle yaptı? Şurayı kapa ya.
Ben ne yapayım? Aha saman, bir sürü saman. Ye, yeriz arkadaşlar. Ekmek yaparız.
Hii, gitti bütün şeyler. Dur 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 dur. Tamam.
Şunlara şöyle basmadan geç. Muhammed evet geldik köye arkadaşlar. Golemi bir şimdi öldürmeyelim de.
Arkadaşlar bir sürü
Girdim mi hemen evlere? Bana da biraz ev bırak.
ha, ev bıraktım arkadaşlar. Birkaç tane ev bırakıyorum arkadaşlar.
Hani Muhammed hiçbir ev yok. Hı.
Yok bura ev yok ki burada.
Tamam dur bir girelim şöyle.
Aa burada at yeri falan var kanka. Ha golem o da kaçıyor.
Burada ne var sandıkta?
Fıçıyı alalım mı fıçıları?
Güzel ekim ekmemiz için iyi olur.
Fıçıları alalım değil mi?
Fıçı bilmiyorum.
Eşya koyduğumuz yer var ya. Şu bak.
Lazım olabilir de olmayabilir de.
Bence dizayn olarak güzel durabilir.
Bu ev, her eve girme Muhammed, ben de gireyim oğlum.
Bırakıyor. Ama şunları almam lazım. Ev, arabayı yapabilirim.
At. Ben at alacağım kendime ama yer lazımdı.
Eğer lazım da eğer bir de çıkıyormuş. Hakkımızı kullanırız kanka. Onda sıkıntı yok.
Aa ben buraya girdim de nasıl çıkacağım?
Allah. Bir atlamam vardı görseydin ha.
Üzerine çık şunu bir eğitim ya. Bu mu daha güzel? Bu mu? Bakın. Ben bunu daha çok sevdim de. Yani şu.
Ya Allah ya Bismillah.
Bunun canı az ya. Diğerini alırız.
Ahmet eve bak. Şşt.
İsmini de Katır koydum.
Ahmet eve bak. Çok güzel değil mi?
Muhammed böyle dolaşılıyor değil mi?
Do ha, eğer lazım ama. Eğer evet ama öyle dolaşıyor ama eğer lazım. Allah ya Bismillah.
Eğer siz süremiyor muydun?
Yok kanka neden sürer? At eğersiz sürülüyor mu?
Hemen şuraya bir koyayım da.
Lan burayı kim kırdı?
At kaçmasın hemen kır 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 kır. Tamam o orada kalsın, sıkıntı yok. Muhammed bu arada sen bütün evleri lootladın mı?
Ha yo.
Biraz bize de ev sal.
Ev var kanka bir şey topluyorum ben şu an. İki saattir.
Muhammed her eve girmişsin iyi de sen.
Ben, ben ev hepsi eve girmedim ki. Sen şu an neredesin ben onu anlamadım.
Ben şu anda köydeyim.
E kanka sen de bütün evleri yağmalamışsın.
Oğlum ben hiçbir eve girmedim ki.
Oğlum sen aşağıdaki evi nasıl yağmaladın? Altı bile kırık kanka.
Aşağıdaki evde bir şey. Golemin yanındayım şu anda arkadaşlar.
Golemi mi öldürsek?
Hı hı. Yok gerek yok. Aa tüccar. Abi niye hiç ev yok? Muhammed girme biraz da.
Ben, ben girmiyorum ki.
Niye bunların kapısı açık?
Ne bileyim oğlum.
Ay sıkıştım ya.
Belki ben girmişim. Ama hepsine girmediğime eminim.
Buna girmemişsin. Bunda da şey yok ha.
Sandıkta zümrüt falan çıkabilir mi?
Masa vardı değil mi bu modda?
Evet, hem de ne? Ama şeyler yapamıyor. Köylüler.
İksir şeyi çok lazım bize. İleride lazım. Şimdi lazım değil ama.
Blaze'ı öldürdükten sonra güzel ihtiyacımıza yarar. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Tamam.
Arkadaşlar sinir oluyorsunuz biliyorum suda yürüdüğüm için ama de evleri lootlamak için yapacak bir şey yok. Ya yeter iksir şeyi. Başka ev yok galiba. Aynen. Şöyle Muhammed gel. O zaman yavaştan eve gidelim. Biraz evi dizayn eder gideriz.
Bu arada şey ben köylülerle biraz takas falan edeyim. Bir bakayım. Bunu ne veriyor? Kanka bir baksana.
Belki üçüncü bölümü de bugün çekebiliriz.
Zaman var kanka bence.
Bence de zaman var da.
yirmi bir. Zaman var bence.
Şöyle bir arkadaşlar şey yapalım. Hemen bir eve gidelim çünkü gece oluyor. Hatta eve gitmeyelim.
Bu arada
Muhammed bir tane yatak bul. Bir tane eve gir. Hemen şey yap.
ben girdim. Dur. Adam yok burada.
Yat hadi.
Dur ben de.
Ben yattım arkadaşlar. Muhammed'in de yatmaz.
Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim arkadaşlar. Abone olursanız iyi olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Bu videoları yapmamız için arkadaşlar. Saat yirmi bir arkadaşlar. Yani dokuz.
Tamam. Şimdi şuradan devam edelim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bu eve girmedin galiba.
Oraya girdim kanka. Hemen girdim.
Tamam. O zaman eve gidelim.
iki üç.
Ev nerede?
Lan gel kanka. Bu arada ışınlanma şey oluyor mu?
Muhammed bu arada ev nerede?
Hileye giriyor mu?
Evet.
Evet. Aga ben var ya yürüyemiyorum o kadar. Sıkıntılı ya. Aç.
Neyse biraz saman topladık da.
Bu arada ben bizim evin orayı yapıyorum he. Şey.
Neyi? Camı.
E, cam zaten kanka hala pişiyor. Koş o kadar onu.
Düşmedim de. Şöyle arkadaşlar.
Şuraya şuraya.
İksir şeyini
Şuraya. Tamam yaptım.
İksiri koyalım şuraya.
Ben de güzel şeyler buldum bu arada. Aha bak buraya at.
İksir şeyini bak çok güzel bir yere koyacağım.
Buradan buraya.
Muhammed onu kapatsana bir.
Neyi?
Şöyle. Ya da şunun üstüne koyayım da yer kaplamasın arkadaşlar. Yer bizim için önemli.
Bir dakika adam nasıl yapmış? Bunu buraya.
Şunun üstüne.
Hayır. Şunu şuraya.
Tamam.
Oldu mu be?
Muhammed cam var mı?
He?
Cam.
Şu anlık söyleyemiyoruz.
Alalım şöyle.
Ay yok işte şu an.
Bu arada modern şey yapabiliriz galiba. Bir yapmaya çalışalım.
Arkadaşlar niye ha, aldık tamam. Muhammed bunları küçük cama çevireceğim. İnce cama. İnce cam su geçiriyordu ama değil mi?
He?
Hı?
Yok.
Geçiriyor ya. otuz iki tane ince camım oldu. Tamam yani anca bir şey yaparız.
Arkadaşlar şey mum gibi bir şey bulmaya çalıştım da olmadı.
Şöyle. Kapı kırılmaz değil mi?
Ne?
Yok tamam.
Yok.
Şöyle arkadaşlar. Böyle.
Posta yeri yapsak mı acaba? Oo, baştan aşağı mı yapıyor?
Hı?
Baştan aşağı.
Yok cam koyacağım.
Tamam. Dört tane kalsın, dört tane yemin oraya falan koy.
Güzel şöyle koyalım. Camı kırdı. Ha yok kırmamışım. Tamam, camı kırdığımı zannettim bir anda.
yirmi yedi tane ekmeğim oldu. Kanka bence bu olmadı ya.
Ne olmadı Muhammed?
Baksana. Şişt.
Dur şunu bir koyayım.
Bak şu kapının oraya var ya, şişt, bak buraya. Şuraya bence şey koy. Odun.
Bakayım Muhammed.
Olmadı.
Hemen şunu koyayım. Kapının oraya. Ha, kapıyı mı?
Bak bir. Şurada var ya. Ama bak burası çok kötü oldu.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Buraya odun bence koy. Şimdi arkadaşlar gidelim birazcık saman koyalım dışarı.
Odunu şunun yerine al.
Bu arada arkadaşlar iki bölümde var ya öyle bir geliştik ki.
Buraya odunu koy. Tamam. Evet arkadaşlar hakikaten de iki bölümde geliştik. Ev yaptık iki bölümde. Üçte madene gideceğiz artık.
İşte artık arkadaşlar elmas falan bulmaya çalışacağım. Yani iyi ya.
Arkadaşlar şunun arkasına koymayacağım.
Sarar mı ki şey o maden?
Maden iyi. Madeni seviyorlar.
Ahmet takipçilerine her şeyi biliyor.
Hani maden videolarına daha fazla like geliyor oradan mı?
Arkadaşlar bir de elmas bulsak iki üç tane bir
Muhammed şurayı koymasam kötü mü olur ya?
oraya bence koyma kanka, sandık var arkasında.
O zaman şöyle yapacağız.
Sesi gördün mü kanka?
Hı.
Sivrisinek sesi. Tız.
O zaman şöyle yapacağız değil mi?
Dur bir dakika ya.
Simetri hastaları için yapayım arkadaşlar bunu. Çünkü kötü gözükmesin diye. Şöyle açalım burayı.
Oha çok güzel şeyler var.
Tık tık tık. Yetişecek mi acaba? Bir de ucu ucuna yetişmiyormuş. Neyse cam var da. Yani ucu ucuna yetişmezse kötü olur arkadaşlar. Yetişir ama herhalde. Yetişmez ya. Yok yok, imkanı yok. Bir. İki.
Ne yetişmez?
Cam.
Neden yetmez kanka? Ne evet.
Bak şunu. Balık. Aa, balık tutabiliriz. Olta nasıl yapılıyordu?
Ha?
Balık tutarız. Yemeğimizi balıkla karşılarız.
Aynen. Ben biraz ekmek yiyeyim ya.
Bu bir.
yirmi yedi tane var. Arkadaşlar bu arada diğer bölüm arkadaşlar ben de şey yapalım.
Bu iki.
Adı neydi? Ee, bir yer yapalım arkadaşlar.
Bu üç.
Tekneyle gitmeye.
Bu da dört. Arkadaşlar iki taneyle yetmedi cam. Ama şuradan hemen cam alırım yani, sıkıntı yok. Şunu şöyle koy, şunu. Şöyle ve böyle. Şimdi hemen şuradan biraz daha cam alayım.
Körük de neden pişmiyor bu arada? Ama
Aldık. Şu camları e, pardon arkadaşlar.
ya yeter, bir cam da pişmedi yani. Ben artık bunu çıkartacağım. Üstüne demir koyuyorum. Demir şey kazma yapalım diğer bölüm için.
Tamam. Camları çevireyim.
Şuraya, şunu şuraya. Bu arada bize bir şey lazım.
Benim kazmam bitecek.
Meşale.
Arkadaşlar evin üzerini güzelleştirmek için böyle ev güzel gözüksün diye
Bence evin yukarısına teras katı gibi bir şey.
eve teras yapmamıza gerek yok. Ay pardon, şurayı yapmayacaktık.
İki, üç, tamam.
Buraya şunu koyalım. Burada arkadaşlar dakika on beşe doğru yaklaşıyor. Şuradan bir evin üstüne çıkmam lazım bir iş için. Hop, şöyle yanlara açık.
Ha bir dakika şunu açsana.
Muhammed ben çıkınca buraya kırsana. Yanları.
Ben de yok bir dakika bizim de.
Arkadaşlar şurayı şekilli bir şey yapacağım. Ondan sonra videoyu durdururum. Şekilli bir görünüm sağlayacağım. Ki evimiz güzel gözüksün. Arkadaşlar bu arada ben teras yapmayacağım. Üst kat olmayacak buranın. Alt kat olacak. Alta doğru inecek bu ev.
Bir dakika ya ben buraya merdiven çekeyim.
Sulara falan.
Ne diyor? Merdiven çekeyim.
Muhammed bana biraz odun toplar mısın?
Hı hı. Olur.
Hemen hızlıca topla. Arkadaşlar ben burayı böyle ev gibi şey yapacağım. Onu yapayım. O görünümü yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar ben burayı bitirdim. Ee, öldüm diye köyde doğdum. O yüzden buraya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu ev. İnşallah güzeldir. Evet Muhammed de bu, bu sırada buraya şey yaptı. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ahmet kill çekebilir miyim?
Bay bay.